Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir jimnastik videosuyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte jimnastik videosu çekiyoruz. O zaman videomuz başlasın. Arkadaşlar, ilk jimnastik hareketimizi hemen gösteriyorum. Ki arkadaşlar, ilk jimnastik hareketimiz şu. Yanınızda bir sandalye, bir sehpa, bir şey varsa böyle yanınıza doğru çekin. Sonrasında kafanızı o sehpaya koyun. Sonra burada bir vitrin gibi bir şey var benim. Sizde böyle masa olur, başka bir şey olur. Ona bu şekilde tutunun. Bu arkadaşlar. Bunu normalde el şey yapmadan da yapabiliyorum bu arada. Onu da şimdi yapacağım sizlerle birlikte. Şimdi el kullanmadan ya da el kullanmadan değil de daha yukarıya çıkabilirim böyle uçuyormuş gibi. Bunun gibi. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi yanınızdaki sehpayı, sandalyeyi çekiyorsunuz. Şimdi sıradaki hareketimize piv geçiyoruz. Geçiş yapalım hadi. üç, iki, bir. Piv deyince geçeceğiz arkadaşlar. üç, iki, bir. Piv. Geçtik. Sıradaki hareketimiz şu arkadaşlar. Sıradaki hareketimiz. Bacaklarımız açık olacak. Ben tam bacak açamıyorum. Bacaklarımız açık olacak. Ellerimizi yatağa veya başka bir yere koyuyoruz. Sizde ne varsa artık şöyle. Sonrasında derin nefes alıp veriyoruz ve kalkmaya çalışıyoruz. Böyle arkadaşlar. Bir daha yapalım hemen. Şöyle kalkmaya çalışacağız. Ben bu kadar kalkabiliyorum. Daha fazla kalkabilen varsa like atsın. <laughs> Şimdi arkadaşlar sıradaki hareketimize piv geçiş yapıyoruz. Piv. Geçtik arkadaşlar. Şimdi sıradaki hareketimiz şu. Bir elimiz burada. Bir elimiz burada. Bir bacağımız burada. Bir bacağımız burada.
Şöyle doğru düzgün bir şeyler. Ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Yanınızdaki bir sehpayı çekin benimki gibi uzanamıyorsanız. Bir parmağınız burada. Bir şeyiniz burada. Bacağınız. Bir burada. Pardon. Bir eliniz burada. Bir eliniz burada. Bir eliniz burada. Bir eliniz burada. Buydu arkadaşlar. Hem ayaklarımız açık hem de kollarımız. Hem bacaklarımız hem de kollarımız açık oluyor burada. Bakın bu. Şimdi sehpamızı hop fırlatıyoruz öbür tarafa. Şimdiki hareketimize hemen geçelim. Sıradaki hareketimiz size hemen söylüyorum. Bir yere şöyle bir tane sehpaya yine ihtiyacımız var. Sehpamız burada. Bir ayağımız buraya. Bir ayağımızsa bu sehpaya gelmesi gerekiyor ama o kadar yetenekli miyim bilmiyorum. Şimdi deneyeceğim. Ama çok sakat bir iş yapıyoruz şu an. Aa, olmuyor. Tamam, bir şu burada. Arkadaşlar biz en iyisi başka bir harekete piv geçiyoruz. Piv geçmiş sayalım. Şimdi o hareket yerine ya da bir tane daha hareket yapayım ben. Bu sefer öbür hareketin tam tersi. Bacaklarımız böyle buraya. Kollarımız buraya. Buraya böyle tutunuyoruz, tutunuyoruz. Da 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 da. Oldu mu? Bir daha yapalım isterseniz. Daha çok kalkalım havaya. Uçuyorum şu an. Bekleyin. Uçtum. Gördünüz arkadaşlar, uçma yeteneği de var. Şimdi arkadaşlar ikide bir ojelerim bozulmuş mu diye bakıyorum. Ondan dolayı biraz meşgulüz. Neyse, bozulmamış arkadaşlar. Şimdi sıradaki hareketimize piv geçmiş sayıyoruz. Hemen sıradaki hareketimize piv geçiyoruz. Şimdi sıradaki hareketimiz. Kafamız burada. Bu kafa da burada böyle. Ellerimiz bu şekilde. Sonrasında bir bacağımız burada. Bir bacağımız burada. Sonra arkadaşlar arkanızda, pardon, şöyle olacak o hareket. Şöyle. Bu arada bütün hareketleri kendim yapıyorum. Kendim yapıyorum farkındaysanız. Şimdi böyle Şöyle bir bacak burada, bir bacak burada. Böyle arkadaşlar, şöyle. Ama şu an çok yarım çıkıyorum. Kameramızı. <laughs> Arkadaşlar böyle bir hareket. Neyse şu sandalyeyi arkamızdan piv atalım. Çünkü çok yarım çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıradaki hareketimiz, sıradaki hareketimizi hemen yapıyoruz. Zuz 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 zuz. Sıradaki hareketimiz. Ellerimiz böyle boynumuzun burasında böyle birleşmiş. Böyle. Bacaklarımız böyle birleşmiş. Bu arkadaşlar dümdüz bu şekilde yapıyoruz. O zaman sıradaki hareketimize piv geçiyoruz. Piv geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar yarın doğum günüm var. Doğum günü vlogu çekmeyeceğiz. Çekmeyeceğim. Ama arkadaşlar doğum günü vlog yerine ne geliyor? Hem arkadaşlar doğum gününden önce bakım vlog çektim. Onu izlemeyi unutmayın. Hemen şuraya bir yere koyarım sizin için. Doğum günümden önce bakım vlog çektim. Sonra e, şey doğum günümden sonra da hediye açma şeyi gelecek videosu. Arkadaşlar tırnağım bozulmuş. Ben düzeltip geliyorum. Arkadaşlar vazgeçtim. Jimnastik hareketleri videom bittikten sonra ben düzeltirim. Bir ara. Şimdi arkadaşlar kollarımızı böyle açıyoruz. Bacaklarımızı dümdüz sadece açıyoruz. Böyle bir şey olacak bu. Bakın bu. Bacağımı tam açamıyorum ama bu. Sıradaki hareketimize piv geçmiş sayalım. Piv geçiyoruz. Sıradaki hareketimiz ise ne biliyor musunuz? Sıradaki hareketimiz yatakta böyle ayaklarımız. Burada siz.
Ben şimdi bir gaza çıkacağım.
Ah.
Al vur beni.
Şöyle gösterdim. Onu tam yanda da yapalım hemen. Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi sıradaki hareketimize piv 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 geçiyoruz. Sıradaki hareketimizi hemen gösteriyorum. Bir, bir kolumuz burada. Bu kolumuz bu tarafta. Çaprazında bu şekilde. Sonra bu ayağımız burada, bu ayağımız burada. Buydu hareket.
Ama arkadaşlar ayaklarımızı açabildiğimiz kadar açıyoruz. Mesela bu burada. Bu ise burada dümdüz olması gerekiyor. Ay çok zor. Bunun ellerimizde çap çapraz.
Melih Bey.
Çok garip bir hareket. Sıradaki hareketimize üç, iki, bir, pev geçiyoruz.
Taburcu oldu zaten.
Sıradaki hareketimize geçtik.
Haberiniz vardır.
Var var da ilk günden rahatsız etmek istemedim.
Sıradaki hareketimiz, bir elimiz burada, bir elimiz burada.
Yarın geçmiş olsun demek, sonra da ayrılacağımızı söylerim diye düşünmüştüm.
Aynı hareket diyeceksiniz yine değil. Sandalyemizi çekiyoruz veya sehpamızı.
Gidiyorsunuz demek.
Bir ayak burada.
E, vakit geldi artık.
Bir ayağı ise buraya koymak zorundayız.
Ya aslında bu kadar da kalmazdık da.
Ben nasıl koyacağım?
Cihan Bey öyleyken gitmek uygun olmazdı.
Yok, yapamayacağım. Bunun tam tersini yapsam.
Neyse sağ salim evine döndü ya.
Bekleyin.
Bizim de gitme vakti geldi artık tabii.
Bir ayak burada olsa şimdi.
Ha, demek yarın.
Bir ayak da burada olsa.
E, nereye gitmeyi düşünüyorsunuz peki?
Ee,
Yani var mı kalacağınız bir yer?
ellerimiz.
Öyle ha deyince de iş bulunmaz çünkü.
Ben hallederim.
Ya arkadaşlar gidiyor ya.
Bulurum bir yer, merak etme. Hem zaten alışığım ben bu köylere. Aslında deniz o kadar da kötü değil. İnsana bazı şeyler öğretiyor.
Arkadaşlar olmadı.
Mesela ben bağlanmamayı kendime öğrendim.
Ayağım çok fazla kayıyor. O yüzden olmadı.
Yani öğrendim sanıyorum.
Bu hareketi yapın, yapmış sayın. Piv geçiyoruz sıradaki harekete.
Bugünü,
Sizi yapabilirsiniz bu arada, like atın ki anlayayım yapmış mısınız.
bu anı.
Ki devam ediyoruz sıradaki hareketimize. Pi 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 piv geçiyoruz. Sıradaki hareketimize geçmiş bulunmaktayız.
Unutmak istedim.
Sıradaki hareketimizden sonraki hareket son hareketimiz olacaktır. Şimdi başlıyoruz.
Ama şimdi kalmak istiyorum.
Hazır olun.
Hatırlamak. Bağlanmak.
Ayaklarımızı dümdüz, ayaklarımı şöyle ayağa kalkıyoruz.
Ee, neyse ben meyveleri götüreyim.
Benim ayaklarımı şu anda görüyorsunuz.
Sinem.
Sonra geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ayaklarımıza birleştiriyoruz. Bakın. Böyleyken ayaklarımız geliyor, geliyor ellerimiz bu şekilde. Böyle yapıyoruz. Dümdüz bacaklarımız birleşti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün de yeni bir jimnastik videosu daha eklemiş olduk kanalımıza. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kocam öpüyorum. Kanalıma, kanalım yüz otuz dört abone oldu bugün. yüz otuz dört abonenin şerefine siz bu videoya bir beş yüz like ya da hadi bir üç yüz like atarsınız diye düşünüyorum. üç yüz like gelirse bu videoya sıradaki videomuz tamı tamına Kaç dakikalık olsa? Ee, otuz dakikalık jimnastik videosu gelecek. Bu videoya üç yüz like gelirse otuz dakikalık jimnastik videosu çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Bu videoya dediğim gibi üç yüz like gelirse tamı tamına otuz dakikalık bir video çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Bakın bir daha söylüyorum. üç yüz like bekleriz. Bir daha söylüyorum. Ayrılmadın değil mi kanaldan? Eğer bu videoya üç yüz like gelirse otuz dakikalık jimnastik videosu çekiyorum. Bay bay.